Denemiş. Kötü de olsa zaten bu böyle yapılıyordu derim. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Kötü planlarım. Tabii yemek yaparken saçlar toplandı. Marketi neden yok San Diego'da? Evet, peki çok önemli bu arada gerçekten. Önüme sağıma soluma geliyor. <laughs> This is Turkish delight.
Yeah.
There you go.
Your your mom shipped it to you?
Uh, no, I bought the like Arab market. <laughs> Yeni bir içerikle sizlerleyim bugün. Kaliforniya'da Thanksgiving yani şükran günü. Amerikalılar büyük büyük sofralarda şükran gününü kutluyor olacaklar. Geçen yıl yani ilk e, Thanksgiving günümde ben e, İspanyol arkadaşlarımla birlikte büyük bir yemeğe katılmıştım. Beni davet etmişlerdi. O zamanlar tabii YouTube'la ilgilenmediğim için video çekememiştim. Fakat bugün e, ben kendi evime çıktığım için e, bir Kanadalı arkadaşımı e, yemeğe davet ettim. Ve insanlar aileleriyle büyük sofralar kuruyorlar. Aynı bizim Ramazan ve şeker bayramları gibi düşünebiliriz. E, Ramazan'la şeker aynıydı gerçi. Ramazan ve Kurban bayramları gibi düşünebiliriz. E, hayatındaki iyi şeylere, yemeklere, içeceklere, her şeye şükür ediyorlar. Aynı bizim Ramazan e, gibi aslında. Her neyse. E, ona bugün Türk yemekleriyle şükran gününü e, kutlayacağız. E, bakalım Emeli beğenecek mi? Çünkü daha önce hiç Türk yemeği tatmamış. İlk defa yapacağım. Bunun sorumluluğu da çok büyük çünkü hiç iyi bir aşçı değilim. Buraya tek başıma taşındığım için yapmaya başladım. Öncesinde e, deneyimledim. O da fena değil.
Ee, yeşil fasulye yemeğinden çok emin değilim ama orada da YouTube'dan yararlanarak yapacağım. Ee, kolay göründüğü için onu seçtim. Pilavın yanında bir yemek yapmak <laughs> zorundaydım çünkü. Enerji yüklenmek için güzel bir kahve satın aldım bugün. Onu içeceğim. Şunu şimdilik kenara atıyorum. Ee, dün bu arada International Market'e gittim. Arapların işlettiği International Marketlerde Türk ürünleri oluyor. İşte ben oradan Türk kahvaltısı, işte peynir, zeytin, Türk lokumu falan gibi şeyler aldım. Türk kahvesi. Allah'tan onlar satıyor. Bu arada Türk girişimcilere buradan sesleniyorum. Sadece Türk marketi neden yok San Diego'da? Bence. Yani benim param olsa, benim ailemin parası olsa yeteri kadar. Çünkü çok büyük paralardan bahsediyoruz. Parası olan Türklere sesleniyorum burada. <laughs> Yapın arkadaşlar. Sadece Türk marketi gerekiyor bize. Her neyse. Ee, tarhana çorbama başlıyorum. Burada böyle fasulyelerimi görüyorsunuz. Aynı zamanda böyle çorbamı koyuyorum. Okay. Tabii ki yemek yaparken saçlar toplandı. <laughs> Çok önemli bu arada gerçekten. Önüme sağıma soluma geliyor. Hiç hoş değil. Kameramın benimle beni takip etmesi de çok hoş bu arada. <laughs> Tarhana okey. Tarhanam şu an görüldüğü üzere böyle kaynayacak. Arada karıştırıyorum. Böyle bir şeyler oldu. Fasulyeleri böyle hazır bir şekilde almıştım ben. Burada her şey hazır, mükemmel. Mesela ben sarımsak da doğramayacağım bu arada. Burada sarımsak powder var. Onu kullanacağım. Normalde e, soğanın da var ama ben soğanı hissetmek istiyorum yemekte. O yüzden powder'ını kullanmayacağım. Buradaki çöp kurallarından bahsedeyim. E, her evde üç tane çöp var. Bir tanesi bu tarz e, gıdaların çöpü karışmaması için. Şöyle her evde yeşil bir e, çöp kutusu var. Şu şekilde. Bunu atmak zorundasın. Aynı zamanda recycle bölümü var. Yani geri dönüşümü mümkün olan şeyleri atıyor oluyoruz buraya.
Bir de e, Allah ne verdiyse hani karışık orta halli çöpleri e, atabileceğiniz bir e, çöp kutusu var. Oraya da bu saydıklarımın dışında geri kalan ne varsa onu atıyorum. E, bu arada bu gerçekten çok önemli. Eğer yapmazsan değişik cezalar e, uygulanabiliyor. Bu arada ben böyle plastik atıkları da saklıyorum. Mesela çöp poşeti ol- olmazsa kullanıyorum. Özellikle şu yeşil çöpe bu tarz çöp poşetlerini daha sonradan kullanıyorum. Zaten e, alışverişe giderken de şöyle bir e, şöyle bir çantam var. Alışverişe giderken de şöyle bir çantam var. Çok çok az plastik poşet kullanmaya çalışıyorum. Dediğim gibi eğer alıyorsam da bendenizin çöp kutularına poşet oluyorlar. Bir yudum kahve. Valla bu arada yemek e, içeriği üretmekten çok korkuyordum. Fakat fena olmuyor ya. Güzel. Mutfağımın e, manzarasını göstereyim size. Ne izliyorum mutfakta bir şeyler yaparken. Madem sunset'ten konu açıldı. Şöyle bir manzara çekelim, tamam mı? Gerçekten mükemmel. Evet, I'm all set. Ee, çorbam hazır. Fasulyem hazır. Ee, pilavım hazır. Size ne göstermeyi unuttum. Ben dünden yoğurt mayaladım ilk defa. Ee, tadına da henüz bakmadım. Görüntüsü yoğurt gibi. Size hemen göstereceğim. Bu bizim yoğurt tenceremiz. Genelde yoğurdu burada. Oh, this is my yoğurt. De, tadalım. Kıvamı falan mükemmel bu arada bence. Yani not too bad. Güzel ya.
Kendimi tebrik ediyorum. Böyle yemek yapan erkekler falan var. Evet biliyorum. Benim erkek arkadaşım da genelde evde yemekleri o yapıyor. That's fine. Ama abi yani arkayı toplamak diye de bir şey var yani. Hani o bulaşığı ben yıkayacaksam bunları mesela şu an mutfak pislendi ya ben bunları yaparken. Bir onları da topla değil mi? Abi buradan sesleniyorum. Eğer yemek yapmak istiyorsan yemek yaparken kirlettiğin şeyleri de yıkayın lütfen. Lütfen. Büyük sorun bu. Bakın ben şimdi hepsini toplayacağım. Bu arada arkadaşlar burada ıspanağı salat olarak kullanıyorlar. Yani pişmeden yiyorlar. Fasulye tenceresi konuşmaya başladı. Şaşırtıcı bir gerçek ama Türkiye'den farklı olarak ıspanakları salatada yiyoruz arkadaşlar biz. Yani ben şu an yiyorum. Size bir sosumu göstereceğim. Yani aslında bu um, her Amerika'da yaşayanın tribi gibi Türkçesini unutuyor. Yani sirke. Aynen. Bu sirke ama çok güzel e, white e, şarapla sirkeyi karıştırmışlar. Üzüm sirkesi. Mükemmel kokuyor ve çok da yakışıyor salatalara. Biraz bundan da koyuyorum. Hmm, Miko. Diye mesaj attım. Bir saat kadar erken gelebilirsin dedim. Çünkü yemekler hazır. Ee, burada da saatler çok erken kararıyor. Dönüşü zor olmasın. Ee, bu arada ona International Market'ten aldığım Türk kahvesini de yapacağım. Tatlı olarak da size söylemiştim. Turkish Delight e, sunacağım ona. Bakalım beğenecek mi? Bu arada üstümü de değiştirdim. <laughs> How was that?
Very good.
<laughs> Espresso.
Okay. Oh, I, I have a cup like this at home.
Really? What you doing?
Turkish cup. Um, so <coughs> my friend gave it to me and <laughs> I don't use it though. I use it for dec- decoration.
Like this? Just decoration?
You know, because it looks old.
<laughs> Okay. Ah, maybe.
Oh, that's pretty good.
Oh shit! How did you open it? Fuck, it's broken. Oh, I'm, I can open Just we have a two cup, right?
Mm-hmm. Oh, it's nice. It's small.
And and I have just one from Turkey.
Oh, it's cute.
This is a little bit smaller, but it's okay.
Yeah.
We need two cup.
Do you guys bring coffee until like later? Like late at night?
Actually, usually we don't. Uh, people don't prefer to drink nights, but for me it doesn't doesn't matter.
Yeah. It's for dessert.
I can sleep whatever I want.
Yeah. Yeah, me too.
So yeah, I don't. Yeah, and also people uh, don't eat the yogurt anytime because when you eat the yogurt, you're gonna start. You're gonna go sleep.
Oh, cuz it, yeah.
So yeah, but I don't believe either this one.
<laughs> Okay, okay.
<laughs> There you go.
Your your mom gifted to you?
Uh, no, I bought the like Arab market.
Mm.
<laughs> You know, I mentioned about the you like they selling the Turkish product for us.
You know. Mhm. My like one of the one of the it's good.
How was that? Right?
Mhm.
But we usually uh, eating the like dessert with Turkish coffee.
I like I like the coffee. I'm gonna wait for coffee.
Yeah, yeah. No, no, you don't have to wait. Oh.
No, cuz it's too sweet. I gotta I love bitter.
Ah, absolutely. Maybe that's why people prefer to drink the coffee.
Mhm.
This is really strong. And just two cup.
Mm.
And I wanna add more.
You you do it on the stove, yeah?
Mm. Huh?
You do it on the stove.
Yeah, that's why. Kahveler de böyle hazır. Şöyle çevirelim. Meşhur Türk kahvemizi gözüksün.
Here, I'll just use yours. Let's just do it.
I just video.
Oh, the Okay, nice.
Just video, yeah. <laughs>